Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün son oyuncuya nasıl kayıt olunur onu göstereceğim. Şimdi Google'a son oyuncu yazıyoruz. Şimdi buradan kayıt ola tıklıyorsunuz. Kullanıcı adı mesela sas sas sas. Şimdi şifre koyacaksınız. E-maili sallama olmasın ama. Çünkü aktivasyon kodu gelecek. Sonra kayıt dediğinizde gireceksiniz Outlook'unuza. İşte veya mailinizde işte her neyse. Bu isteği kabul edeceksiniz. Sonra oyuna gireceksiniz. Sonra oyuncu serverına gireceksiniz. Ondan sonra <clears throat> son oyuncu serverına girdikten sonra şifrenizi yazacaksınız. Rahat rahat oynayacaksınız. Neyse, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like veya yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.